Peygamber değildir yani. Mehdi Allah dostlarından bir zattır. Yani o da sebepler arasında iş yapacak. Yani kendisine verilen bir selahiyeti, bir yetkiyi kullanır gibi işte nasıl olsa ben bunu böyle yapacağım deyip, yani buna muktedirim deyip hareket eden birisi değildir. Aynen bundan evvelkiler gibi. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri bu işin programını yazmış. Ama yani daima tedbir almış. Talebelerine dikkat edin demiş. Sırren tenevver et demiş. Gidip o heriflere bulaşmayın demiş. Siz hizmetinize bakın demiş. Siyasetle meşgul olmayın demiş. Yani tedbir üstüne tedbir, tedbir üstüne tedbir. Yani ben nasıl olsa Mehdiyet Hareketi'nin programını yazıyorum. Bunlar kaç paralı adam falan filan. Öyle değil yani. Daima sebepler dairesinde senin benim gibi bir insan gibi tedbirini alan, tehlikeden korkan, tehlikelerden kurtulmak için Allah'a dua eden ilahi bir zattır. Ya ben o zatın böyle şey yapacağına, böyle bidayette zaten Risale'de de yazıyor, kendisini bilmez diyor. Ta Mekke'de Beytullah'ın yanında Rükn-i Yemani ile Rükn-i Hacer-ül Esved arasında Ümmet-i Muhammed'in büyükleri bunu sıkıştıracaklar, alimleri bir hac mevsiminde sıkıştıracaklar. Bütün emareler senin o vazifeli zat olduğunu gösteriyor. Neden bizden saklıyorsun? Niye kabul etmiyorsun? Ve bu sıkıştırma neticesinde orada belki Cenab-ı Hak kendisine bir ilham verecek, evet sen olsun diye. O da orada evet benim diyecek. Yani kendisini izhar etmesi bu şekilde olacak. Haremde olacak. Yani Beytullah'ın yanında Hacer-ül Esved ile Rükn-i Yemani arasında orada ki orada 70 peygamberin yattığı söylenir. 70 peygamber o bölgede metfundur. O bölgede o da sıkıştırmaları neticesinde kendisine evet benim diyecek. Yani benim demesiyle dememesi arasında ne var? Ben inanıyorum ki benim dediği zaman kendisine inananlardan bir kişi artmayacaktır. Benim demediği zamanda da kendisine inananlar bir kişi eksilmeyecektir.
Şimdi bakın, bu insanlar böyledir yani. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam şu asırda olsa sabah namazlarını Ayasofya'da kıldırsa veya Sultanahmet'te kıldırsa veya Fatih'te kıldırsa. Birinci gün, ikinci gün, beşinci gün Türkiye'nin her tarafı, dünyanın her tarafı toplanır. 2 ay sonra oranın cemaati neyse onlar yine gitmeye başlar namaza. <laughs> Yani fazla sürmez. Yine inanan inanacak, yine inanmayan inanmayacak. Diyecekler ki ya bu da bizim gibi bir adam ya. Yani buna vahiy geldiğini biz nereden bileceğiz? Yani bu kelamlarda insan kelamına benziyor. Kur'an için. Öyle diyecekler. Değişmez yani, değişmez. Onun için bu Mehdi meselesinde bu zat senden benden çok günahlarına ağlayan, tövbe eden, istiğfar eden, biz sabahlara kadar deliksiz uyuyoruz, o günahlar için sabahlara kadar ağlayan bir adamdır yani. Yani kendi kusuruna, günahına, eksiğine, noksanına pişman olan, ağlayan bir insandır. Böyle debdebeli, şaşalı, sarıklı, cübbeli, asa elinde, ulan var mı bize yan bakan falan, öyle o <laughs> havalarda biri olmayacak yani. Öyle o havalarda biri olmayacak. İnşallah Rabbim o zatın icraatları zamanlarına bizi kavuşturur ve bizi ona muhalif cereyanlarda bulundurmaz. Buna dua edelim. Buna dua edelim. Şu anda içinde yaşadığımız hadisat bunu bize gösteriyor ki Mehdi olsa şu insanların hiçbirisi bölgesini değiştirmeyecektir. Bulunduğu yeri asla değiştirmeyeceklerdir. Şu hadisat bize onu gösteriyor. Şu hadisat bize onu gösteriyor. Yani şu günlerde yaşadığımız çok kritik hadiseler var. Çok kritik. Türkiye ve dünya itibariyle, dünya ve Türkiye itibariyle siyasi çok kritik hadiselerin içerisinde bulunuyoruz. Ayan beyan gözünle gördüğün kuvvetle olması imkanı olmayan işler Allah'ın lütfuyla oluveriyor. Bir kişi yerini değiştirmiyor. Muhalif muhalefette duruyor, muvafık muvaffakette duruyor. Yanlış mı? Aynı. Gelen adamın da esbab dairesinde yaşıyoruz. Alnının ortasına Hazreti Mehdi'dir diye damga vurulmayacak. O da bir insandır. Belki bir gün söz söyleyecek, ikinci gün o sözün kusurlu olduğunu anlayacak. Ben dün yanlış ettim diyecektir. Bugünkü insanlar gibi.
Sıra şeydir yani, Allah'ın yanında makbuliyeti ama sebepler dairesi içerisinde olacaktır. Onun için ben bu meselede Allah cümlemizi bu işe yan düşürmeye diye dua ediyorum. He. Yani ya biz ki şu cemaatiz. Bugüne kadar biz bu zatı bu cemaattan bekliyoruz. Nasıl olur başka yerden çıkar? Şimdi Nurcular allı pullu kendisinden bekliyor. Öyle mi? Evet. Şimdi Nakşiler allı pullu kendisinden bekliyor. Kadiriler allı pullu kendisinden. Hatta yani böyle şey işte 4 tane 5 tane adam toplamış başına Allah dedirtiyor. Ne kadar güzel bir şey. Adam öyle bir hava vermiş ki o yanındakilerine. Yani ya peygamber değil ama peygamberden azıcık aşağı yani. Ha, yani ya peygamber deme de. O da lütfen yani. Mümkünse bana peygamber demeyin Allah billah aşkına yani. Yani ama ondan aşağı ne varsa bende var. O havaya sokmuş insanları. Yoklayın öyle göreceksiniz. Yani oturuşundan, kalkışından, şeklinden, şemailinden böyle insan coğrafyasını okuyor adamın yani. Şimdi böyle bir adam yanı başında komşusu Mehdi olsa şeyhini bırakıp gitmez. Medresesini bırakıp gitmez. Gitmiyordu zaten. Gitmiyordu. Gitmez de. Şimdi ben bakıyorum Nurcuların yayınlarına bilmem nelerine. Yani tam bir düşmanlık içerisindeler şu günkü iktidara. Tam bir düşmanlık içerisindeler. Yalnız hocanın grubu değil yani. Yalnız Amerikan değil. Öbürleri de öyle. Bir tek kelime lehlerine görmüyorum yani. Yani bütün ümmetçe kabul gördüğü için bütün pisliğimiz ortaya çıkar diye aleyhtarlık yapmıyorlar. Açık aleyhtarlık ama haberlerine bakıyorum, iğneleyici. Yani menfi haberleri öne çıkarıyor. Hiç şüphe yok ki biraz azıcık o işten anlayan görecek ki hiç şüphe yok ki bunlar aleyhtar. Niye aleyhtarlık yapıyorsun? Sen Risale-i Nur'da Kur'an hattının serbest olması için Risale-i Nur'un neler çektiğini, Bediüzzaman'ın neler çektiğini ve esas hedeflerimizden biri olduğunu bilmiyor musun? Risale'de yazılı olan şeyleri söylüyorum. Diğer meşreplerde bu kadar kesin hatlar yoktur. Bilmiyor musun? Biliyorsun. Peki bu tahakkuk etti mi şimdi? Etti. Kılık, kıyafet, örf, adet, anane. O da tahakkuk etti.
Yani şimdi <clears throat> eserinde yazıyor. Önünde duruyor. Her gün de bunları ders olarak okuyorsun. Bunu yapan birisi var ortada. Tabii bu asla Mehdi falan olamaz. Yani Mehdi mutlaka sensin de. Hiç bunda şüphe etmiyorum yani. Mehdi mutlaka sensin de. Ya bu adam da işte bir şeyler yapıyor ha. Yani acizane, fakirane bir şeyler yapıyor yani. Derslik, mekteplere Kur'an dersini koydu. Ondan sonra baş örtüyü serbest etti. 1920'den beri örtü yasaktır Türkiye'de. Zaman zaman kimse dokunmamış. Ayrı mesele ama kanun olarak, tatbikat olarak 1920'den itibaren, körün ayağı yere bastığı günden itibaren örtü yasaktır Türkiye'de. Onu serbest etti. Öyle mi? İki günün biri çıkıyor. Bugüne kadar hangi başbakan çıkmış faizin aleyhinde konuşmuş? Bir ara Ziraat Bankası'nı faizsiz hale getireceklerdi. Söylentisi ayyuka çıktı. Herhalde tabii iktisadi meseledir bu. Büyük işler bunlar. Para meselesi. Yani devleti çökertirler yani. Bir gecede devleti çökertirler. Herhalde o işe gözü kesmedi o zaman. Ama yine faize bulaşmaya başladı. Büyük işlerle uğraşıyor ya o adam. Büyük işlerle uğraşıyor. Allah uğraştırıyor. Şimdi Mehdi de böyle olacak ha. Mehdi de böyle olacak. Hiç kimse yerini değiştirmeyecek. Muhalif yine muhalif, muvafık yine muvafık olacak. Çünkü Allah'ın dostlarından bir, evliyasından bir velidir. Peygamber değildir. Ben peygamberim, buraya gelin diyemeyecektir, demeyecektir. Belki kendisi de kendisini bilmeyecektir başında, bidayetinde. Hakikat budur. Onun için Mehdi meselesinde evet yani konuşulmasına fayda var, şey var ama sıhhatli şeylere müracaat etmek lazım. Sıhhatli delillere, kaynaklara müracaat etmek lazım. Risale-i Nur bugüne kadar yazılan ulema eserinden, alimlerin eserlerinden, sıhhatli bilgilerden Risale-i Nur'dan fazla bu meseleyi açık yazan bir eser yoktur. Vazifeliliği olduğu için, bu işin içindeki bir eser olduğu için, bu zatın programı olduğu için meseleleri ayna aynına tıkır tıkır tahakkuk edecek şekilde yazmış ve tahakkuk ediyor. Onun için Risale-i Nur'un ilmine müracaat etmek lazım bu meselede.
Efendim, bugün biz İstanbul Emniyetine gittik yasak olduğu için.
Evet.
Yani dönüşte orada imkan olsaydı o amirlerine falan hepsine teşekkür dilekçesi yazacaktım. Yani normal bir kravatlı pavyonlu insan girdiği zaman nasıl böyle hürmet görüyor, nasıl insan gibi muamele görüyor. Eskiden bizim görmediğimiz hürmeti, saygıyı şu an, bugün orada o kadar güzel gösterdiler ki normal sıradan vatandaş.
Vatandaş yani ayrı bir ayrıcalık yapmıyor yani. Yani biz onlardan iltifat beklemiyoruz.
Öyle aynen öyle.
Ama bize hayvan muamelesi de yapmasınlar. Bugüne kadar bunu yapıyorlardı. Çok şükür bu olmadı. Yani şimdi şu anda birkaç defadır böyle bir muzur olmasa bizim arkadaşlarla şeyden, yani bizim arkadaşlar Peçeli havaalanına gittiğimiz zaman hiç bakmıyorlar bile. Yani itimat ediyor yani siz geçin diyor yani. Böyle bir vaziyet var yani. Ya şimdi bunu ne zaman gördük biz?
Hiç görmedim.
Ne zaman gördük?
Götürdüler kabine.
Her seferimizde kavgayla geçerdik. Her seferde. Yani demek istediğim Mehdi de böyle olacak yani. Yani Hazreti Mehdi geldiği zaman da icraatlarına zannetme ki yani herkes ya Allah razı olsun ya Subhanallah bizim beklediğimiz böyle bir insandı demeyecek. Ancak hasbi olanlar onun etrafında nuru iman ile anlaşılır diyor. Hasbi olanlar o işi anlayacaklar. Yani meslek meşrep taassubunun üstüne çıkmış, hakkı arayanlar, hakka taraftar olanlar, İslam'a taraftar olanlar, İslam'ın menfaatini kendi mesleğinin, meşrebinin, şahsının menfaatinin üstüne çıkarmış olanlar bu işi anlayacak. Yoksa anlayamayacaklar. Herkes yerinde duracak. Herkes yerinde duracak.
O zaman bir tanesi demez mi? Muhalif muhalefetinde kalacak. Ama doğru da doğruluğunda kalacaksa Mehdi'nin çıkmasının ne lüzumu var?
Mehdi icraatını yapacak. Onlar istemediği halde hakkı getirip koyacak. Yani onlar istemiyor diye icraatından geri kalmayacak ki. Onlar kabul etmemekle nasipsiz kalacaklar. Mesele o. Nasipsiz kalacaklar. Mesele o. Yoksa o icraatını yapacak. Onlar yanına gitmiyor diye, beğenmiyor diye icraatlarında geri kalmayacak ki. İsteseler istemeseler o işini yapacak. Bugün yaptığı gibi. Bugün şu adamın yaptığı gibi. Yani bunlar <laughs> bu adamlar bu memleketin garibi duruyor. Başbakandır garip gibi duruyor. Dikkat edin. Biraz ince bakalım yani. Biraz ince bakalım. Biraz hisli bakalım. Yani bir başbakandır garip gibi duruyor şeyde, bu memlekette.
Bir şey gibi, yani bir dışarıdan gelmiş böyle herkesin şey baktığı, istihkarla baktığı bir insan gibi duruyor yani. Zaten böyle olur bu işler. Zaten böyle olur. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mekke'nin yerlisi değil miydi? Doğması, büyümesi orada değil miydi? He? He. Taif'ten dönerken oraya nasıl girdi Mekke'ye biliyor musun? Nasıl girdi biliyor musun? Geldi Mekke'nin civarına, ben kimi şey yapayım, araya koyayım ki Mekke'ye gireyim dedi. Mekke'nin sınırlarına geldi, düşündü, oturdu, durdu. Bana kim kefil olur ben Mekke'ye gireyim dedi. En nihayet Müslüman olmayan birisi şey olur. Şu anda isim aklımda değil.
Cübeyr bin Mut'am.
He?
Cübeyr bin Mut'am.
Evet. Müslüman değildi bildiğim kadarıyla o. Ona haber gönderdi. Bana sahabetlik et ki, bana kefil ol ki ben Mekke'ye gireyim dedi. Bu işler hep böyle olur. Bu işler hep böyle olur. Onun için hasbi olalım. Hasbi olalım. Allah'tan o mübarek tam o günleri yaşıyoruz. Tam. İslam'ın o garip günlerini yaşıyoruz. Hasbi olalım ki Allah bizi mahrum etmeye. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.
Hadis-i şerif. Allah'ım bizi masiyetten alıkoyacak kadar haşyetinden bize hisse ver.
Amin.
Bize cennetine ulaştıracak kadar taat nasip et.
Amin.
Dünya musibetlerini kolay gösterecek kadar kuvvetli iman ver. Bizi dünyada bıraktığın müddet göz ve kulak nimetinden mahrum etme ve onları ölümümüze kadar devam ettir. Bize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi.
Amin.
Bize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi. Bize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi. Düşmanlık edenlere karşı bize yardım et. Ya Rab, bizi dinle musibete uğratma. Ya Rab, bizi dinle musibete uğratma. Ya Rab, bizi dinde musibete uğratma. Dünyayı en büyük düşüncemiz ve ilmimizin nihayeti kılma. Bize acımayanları bize musallat etme ya Rabbi.
Amin. Lillahil Fatiha.